E, Muğla İkizce'deyiz. Burada orman yangını hala devam ediyor. Üzerimizde bir helikopter var. Helikopter yakınlardaki gölden su alıyor ve beş dakikada bir buraya döküyor ama son derece yetersiz. Ve bunlar da iki günden beri yapılıyor. Yangın dokuz günden beri devam ediyor. Bu helikopter daha yeni çalışıyor. Yani büyük tepkiler olduğundan dolayı helikopterler şimdi çalışmaya başladı. Biraz hafifledi ama halen yerleşim yerlerini tehdit ediyor. Buradaki köylülerin hayvanları toplandı. Büyükşehir Belediyesi tarafından bir merkeze yemleri tedarik ediliyor. İnsanlar uzaklaştırıldı. Bölge ciddi bir tehdit altında. Tam dört yüz on iki bin dekar alan yandı. Bu geçen sene iki yüz bin dekar Türkiye genelinde yanan alanın iki katı. Şu anda Muğla'da, Milas'ta, Marmaris'te, Bodrum'da ve köylerde, mahallelerde yanan alan hala da sönmüş değil. Bazen rüzgar sağdan esiyor, bazen soldan esiyor. Ciddi bir tehdit var. Hiçbir şekilde uçak göremedik. Orman işçileri çok zor koşullarda çalışıyor. İnanın köylüler olmasa, belediye işçileri olmasa, orman memurları, muhafaza memurları, işçiler zaten yetersiz. Halkın gayretleriyle bu ormanlar kurtarılmaya çalışılıyor. Devletimizi göreve çağırıyorum. Türk Hava Kurumu'nun uçakları neden uçurulmuyor? Neden başka ülkelerden uçak temin edilmeye çalışılıyor? Bir kişide on üç tane uçak var ama Türk Hava Kurumu'nda yani bu ormanlara e, müdahale edebilecek, bu yangınları söndürebilecek uçak yok. Bunların tamamen neden olduğunu çok iyi anlıyoruz. on yedi on sekiz Temmuz'da çıkartılan turizm yasası gereği bütün yapılaşmaya Turizm Bakanlığı karar verecek, yetki verecek. Orman Bakanlığı yok Türkiye'de. Tarım ve Orman Bakanlığı var. Bunlar hep çelişki. Bunları daha sonra ilerleyen yayınlarda paylaşacağım.